Hocam yardım edin ne olur. Oğlumu Şemsettin'imi kaçırdılar hocam.
Dur hele Melahat abla dur. Sakin ol, ne oldu? Anlat bakalım.
<laughs> Hocam Şemsettin'imi mafya kaçırmış, mafya hocam.
Melahat abla sakin ol, ne mafyası? Hayırdır? Anlat bir olayı şu baştan bir dinleyeyim hele bir.
Hocam köşe başındaki yıkık evlerin olduğu yerden geçiyormuş. Şemsettin'e sorular sormuşlar edebiyat mafyası. O da bazılarını bilemeyince alıkoymuşlar hocam.
Edebiyat mafyası mı? Abla ne mafyası ne edebiyat? Edebiyatla mafya nasıl aynı cümle içerisinde olur? Allah Allah.
Ay hocam Çatlak Selahattin diye biri var. Yıllardır tek başına yaşıyor da giyinip süslenip şiirler okuyor. Herkese edebiyat soruları soruyor. Bilemeyeni hapsediyor hocam.
Abla dur, sen sakin ol şimdi. Bana yeri tarif et. Ben hemen gidip getireceğim inşallah Selahattin'i. Sen bana güven abla.
Ay inşallah hocam, Allah razı olsun. Şu köşe başında hemen hocam. Lütfen sana zahmet hocam.
Allah Allah. Bir gidip bakalım bakalım nedir, neyin nesidir?
Hey sen! Dur bakalım. Kimsin sen?
Merhaba. Ben öğretmenim. Fatih Hoca. Bu mahallede oturuyorum.
Ne istiyorsun öğretmen?
Bir yanlış anlaşılma sonucu öğrencilerimden birisini Şemsettin alıkoymuşsunuz. Onu almaya geldim.
Allah Allah. O kadar kolay mı hocam? Dur bakalım hele. Bu mahallenin kuralları var. Herkes bu kurallara uyacak. Mafyadan adam alabilmek için sorduğum sorulara cevap vermen lazım hoca.
Ulan nasıl mahalle arkadaş? Edebiyat öğretmeniyiz diye her gören soru soruyor ya.
Şiir türlerini say bakalım. Kaç çeşit şiir türü var?
Sayayım, kolay bir soru yani. Lirik şiir, epik şiir, didaktik şiir, pastoral şiir, bir de satirik şiir.
Doğru. Ama öyle kuru ezberli olmaz hoca. İçeriklerini de söylemen lazım.
Ya lirik şiir işte aşk anlatan, yüreğe sığmayan coşkun duyguların anlatıldığı şiir. Aşk, ayrılık, ölüm gibi konuları işler. Epik şiir, vatan sevgisi, yiğitlik, kahramanlık gibi savaşla alakalı konuları işleyen şiirlerdir. Didaktik şiir, bir fikri kabul edip öğretici olan şiir türüdür. Pastoral şiirde böyle orman, dağ, yayla, köy, çoban bunun hayatından bahseden şiir. Son olarak satirik şiirde toplumdaki düzensizlikleri tıpkı sizin gibi aksayan tarafları işleyen, bunu işlerken de eleştirel bir bakış açısıyla işleyen şiir türüdür.
O zaman satirik şiire örnek ver hoca.
Dağlarda kırlarda gezen bir yörük, kimi tımar, sipah, kimisi bölük. Bir elife dili dönmeyen hödük, şehristana gelir, ezan beğenmez. Oldu mu? Şimdi Şemsettin alabilir miyim?
Diyecek bir sözüm kalmadı hoca. Al çocuğu götür. Helal olsun sana.